Uzun süredir Galatasaray'ın transfer gündeminde olan Rumen futbolcu Olimpiu Morutan'da yeni bir gelişme yaşandı. F C S B'nin sahibi Gigi Becali, Galatasaray'ın gündemindeki Olimpiu Morutan hakkında açıklamalarda bulundu. Rumen basınına yaptığı açıklamada Becali, Olimpiu Morutan'ı beş nokta yedi milyon avro karşılığında Galatasaray'a sattım. Şimdi Morutan için dört virgül iki milyon avro ödenecek. Galatasaray, Avrupa Ligi gruplarına katılmaya hak kazanırsa, bir virgül beş milyon avro daha ödenecek dedi Becali. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalmaya hak kazanacak, rakam toplam beş virgül yedi milyon avro olacak. Ben memnunum açıklamalarını yaptı. Morutan, yeni sezonda çıktığı yedi maçta bir gol attı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtest, V.